Oğlum şikayet edeceğim seni. Mahkemeye vereceğim.
Bahçesine girip kirazlarını yiyen ayıyı mahkemeye şikayet etmekle tehdit etti.
Bak kirazdan şikayet edeceğim oğlum. Delil. Gel bir şey demezsin gel.
İşte Bursalı çiftçinin ayıyla yaşadığı o ilginç anlar.
Bak in kirazdan şikayet edeceğim oğlum. Bak delil. Kameraya çekiyorum. Bitirdi benim kirazı ya. Kiminse gelsin alsın bu ayıyı buradan.
Bursa Keles'te çiftçilik yapan İdris Çetin bahçesine kiraz toplamaya gittiğinde davetsiz bir misafirle karşılaştı.
Oğlum şikayet edeceğim seni. Mahkemeye vereceğim. Yukarı doğru baktığımda bir baktım ayı. İn aşağı diye bağırdım, çekildim şöyle kenara. İnmiyor, boyuna kiraz yemeye devam ediyor falan. Bağırdım birkaç sefer, inmiyor. Bak in kirazdan şikayet edeceğim oğlum. Bak delil. Kameraya çekiyorum.
Ne yaptıysa ayıyı ağaçtan indiremeyen çiftçi sonunda onu mahkemeyle tehdit etti. Delil olarak da bu görüntüleri çekti.
Şikayet edeceğim. Tamam mı? Ne? Şikayet edeceğim deyince iniyorsun ya kale. Şikayet edeceğim falan seni dedim. Bu sefer durdu şöyle bana baktı baktı ters ters. Ondan sonra sinirlendi, yavaş yavaş inmeye başladı. Homurduyor bana.
Çiftçinin bu tehdidi mi işe yaradı yoksa ayı yiyeceği kadar kirazı mı yedi bilinmez. Hayvan bir süre sonra ağaçtan indi.
Gel hadi gel, bir şey demezsin gel. Şikayet edeceğim seni demesem inmiyor ya. Hala yiyor. <laughs> Yalnız şikayet edeceğim falan mahkemeye vereceğim deyince indi aşağı.
İyi bak yine dayanamamış, inmiş.
İndi gitti. <laughs>
Sürekli bahçesine giren ayıya garip ismini takan çiftçi İdris Çetin, yetkililerin bu aç hayvanlar için doğaya yem bırakmasını istedi.
Üzüm yiyor, erik, her şeyi yiyor. Yemediği bir şey yok. Ama hayvanlar da ne yapsın? Yok bir şey yiyecek. Yetkililere sesleniyorum. Geçsinler yiyecek bir şey atsınlar hayvanlara. Bizim kirazları yemezler o zaman. Oğlum şikayet edeceğim seni. Mahkemeye vereceğim.